Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı çarpanlara ayırma konusunun ikinci testindeyiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Yukarıda verilen renkli kartlarda ortak bir çarpanı bulundurmayan kart hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Biz bunun çarpanlarını ayıralım. Şimdi bir şuraya baksam, iki parantezine alsam çünkü ikisinde de iki ortak. Buradan ne gelecek? X artı Y. Sonra bu ifade iki kare farkı. Bunu ne diye açarım ben? X eksi Y çarpı x artı y şeklinde açabilirim. Daha sonra şu ifadeye baktığımda bu x artı y'nin parantez karesi, doğru mu? Bak birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Bu da onun tam tersine neyi? Eksili ifadesi, yani x eksi y'nin karesi. Şuraya baktığımda ise çarpanlarına ayrılabilir bir ifade var. X, x, şuna da iki y'ye y desem. Şöyle şöyle çarpsam ama bakayım bir işaretlerine. Şuna eksi versem, buna artı versem. Hocam niye öyle yaptım? Bir kere zaten biri kesin eksi olacak. Çarpımları eksi olsun diye bak. Eksi iki y ile y'yi çarptım, eksi y kare. Sonra x çarpı y ne yapar? X y. Sonra bir de eksi iki ile eksi iki y ile x'i çarparsam eksi iki x y yapar. Toplam ne yaptı? Eksi x y. Doğru mu bulmuşum? Evet. Demek ki çarpanları doğru yazmışım. O zaman onları alta bir geçirelim. Şöyle. Ne gelecek oradan? X eksi iki y ile x artı y gelecek. Peki hepsinin ortak olan çarpan sizce ne? Bence x artı y. Çünkü dikkat et. X artı y var. X artı y var. X artı y var. X artı y var. Bunda yok. O yüzden cevabımızın ne olması gerekiyormuş? Yeşil. Yani Ceyhan. İkinci sorumuza devam ettim. İfadenin en sade halini soruyorsa çarpanları ayır diyordur. Şimdi pay kısmına baktınız. A'lar ortak. A parantezini aldım. X artı Y geldi. Bölü. Buraya baktım zaten ayrılmış bir biçimde gibi duruyor ki dikkat et. Bununla bunun paydaları da eşit. Bence aynen yazalım. Şu üstüne toplayıp yazalım ama, tamam mı? Artı. İkisinin ortak şey B olduğu için B parantezinde X artı Y diyeceğim. Bu arada şunları da düzenleyelim. İkisinde x artı y'ler ortak. X artı y parantezine alırsam ne gelecek? A artı B bölü. Paydasında ne var? A artı B çarpı X artı Y var. E bunların ikisi de birbirlerini götürüyorlar zaten. Bak A artı B'ler A artı B'yi, X artı Y'ler X artı Y'yi. O zaman cevabımız ne olacaktır? bir. Yani Adana. Dedik, hemen devam ettik üçüncü sorumuzda. Bize üçüncü soruda ne vermiş? E, olduğuna göre A artı B toplamının pozitif değeri kaçtır diye soruyor. Peki. Ben bu ifadeyi bir açardım. Şunu şunu çarparsam ne geldi? A kare artı. Bununla bunu açtım ne geldi? A artı B eşittir yirmi altı. Şimdi bunu açtım. Ne geldi? A B artı B ile B'yi çarptım. B kare geldi. ona eşitmiş. Topla bunları.
Topla. Ne geldi? A kare artı A B artı A B ne yaptı? iki A B artı buradan ne geldi? B kare. yirmi altı ile de onu topladın. otuz altı yaptı. Bu ifade artık sana tanıdık geliyor olması gerekiyor. Tam kare değil mi bu? A artı B'nin parantez karesi otuz altıya eşitmiş. Dik kontrol edelim. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Hangi sayının karesi arkadaşlar otuz altı yapar? Ya altı ya da eksi altının, ama adam bize neyi sormuş? Pozitif değerini. O yüzden cevabımız ne oldu? altı oldu. Yani Ceyhan. Bir sonraki soruya baktım. Diyor ki bir hesap makinesinde yapılan hesaplamada A sayısının karesi şöyle üstle gösteriliyor, tamam mı? Şeklinde ifade ediliyor. O zaman bunu yazabilmek için şurada neyi hesaplamış? kırk dokuzu. Eksi dedim. Burada neyi hesaplamış? beşin karesini, yani yirmi beşi. Bölü diyor. Bölü. Şuraya baktım. Neyi hesaplamış? dördün karesini, yani on altıyı. Yazamıyorum. Kalemim gitti. on altıyı. Ondan sonra şurada ne yapmış? ikinin karesini hesaplamış. Yani dördü. O zaman buradan ne geldi? kırk dokuzdan yirmi beş çıkarsa arkadaşlar ne kadar? yirmi dört mü? Bölü on altıdan da dördü çıkarırsam on iki. yirmi dördü de on ikiye bölersem ne geldi? iki. O zaman cevabımız da Bursa oldu. Dedik. Devam ettik beşinci sorumuzla. Bir kırtasiyeci sattığı kalemlerin üzerine iki kare farkı ile ilgili bir soru yerleştirerek kalem satın alan kişilere doğru cevap vermeleri halinde silgi hediye edeceğini söylüyormuş. Ve bize neyi soruyor? Hangilerinin silgi kazandığını söylüyor. Peki. Can bunu çarpanlarına ayırdığında ne bu? İki kare farkı değil mi? X eksi y, x artı y diye ayırması gerekiyordu. Doğru ayırmış. Can olacak bir kere, tamam mı? Sonra Nur. Bu da iki kare farkı. Neyin iki kare farkı? iki x'in karesi eksi üç y'nin karesinin farkı. Sen bunu nasıl yazarsın? iki x eksi üç y ve iki x artı üç y diye yazarsın. O da öyle yazmış. Nur da doğru söylemiş. Mert'e baktım. Mert, Mert atmış. Olmaz. Bu x eksi, dur şuraya yazayım. X eksi bir bölü x olacak. O da iki kare farkı çünkü sonuçta. Çarpı x artı bir bölü x olacak. Hani bunun x artı bir bölü x'i yok. Mert olmadı. Sonra bununkine bakalım. Bu da iki kare farkı. İki kare farkında ne yapıyorduk? Bir topluyor bir çıkarıyorduk. Toplayalım. A artı B artı A eksi B topladım. Bir de çıkaralım. A artı B eksi A. Şu eksiyi içeri dağıtırsam bir de ne gelir? Artı B. Kim gitti? B'ler. A ile A'nın toplamı iki A yapar. Kim gitti? A'lar. B ile B'nin toplamı ne yapar? iki B yapar. Da niye araya çarpı koydum? Aman toplamı koydum. Çarpı koyacaktım. Arada ne var? Çarpı değil mi? Çarpı iki B. Çarparsam ne yaptı? dört tane A B. O ne demiş? O da öyle söylemiş. Demek ki Can, Nur ve Ömer olacak cevap. Cevap Edirne oldu arkadaşlar ve ben devam ettim altıncı soruyla.
Fatih televizyonun kanallarını kay kaydederken belgesel kanallarının numaralarını, rakamlarının toplamı numaralarını, rakamları toplamının karesi, rakamları çarpımının dört katına eşit olan iki basamaklı bir sayı seçiyor. Hangisi olabilir diye sormuş. Rakamları toplamının toplamının rakamlarını kaç yaptı? on. Karesi diyor. yüz yapar. Şöyle. Rakamları çarpımının, bunun rakamları çarpımı kaç? dokuz. dört katına mı eşit? Hemen baktın otuz altı. Sence yüze eşit mi? Değil. Gitti. O zaman şunu inceleyelim. Rakamları toplamının karesi iki ile ikiyi topladınız dört. Ka- karesini aldınız dördün karesini on altı. Ne diyor? Rakamları çarpımının yani iki ile ikinin çarpımının dört katına eşit mi diye soruyor. dört kere dört on altı yapıyor. Bak on altı on altı eşit. Demek ki yirmi iki olabilirmiş arkadaşlar. Yedinci sorumuza bakalım. Şekildeki yaprağın içinde yazan sayı üstünde bulunan ve kendisine çizgilerle bağlanmış yaprakların içindeki sayıların çarpımına eşittir. En alttakini soruyor. Hemen yazalım. Şurada. Kalemim nerede? Heh, burada. Eksi iki ile bir eksi a'yı çarparsan ne olur? Eksi iki artı iki a olur. Doğru mu? Bununla bunu çarptım. Eksi iki, bununla bunu çarptım. Artı iki a. Sonra bir ile eksi biri çarptım. Eksi bir geldi. Eksi a ile eksi biri çarptım. Artı a geldi. İstediği şey şu. iki a eksi iki ile a eksi birin çarpımı çarpalım. A ile pardon iki a ile a'yı çarptınız. iki a kare eksi iki a ile eksi biri çarptınız. Eksi iki a. Buradan eksi iki a geldi. Şuradan da eksi iki ile eksi birin çarpımından iki geldi. iki a kare eksi dört a artı iki oldu. O zaman yedinci sorumuzun cevabı nerede? Ben göremiyorum. Heh, şurada. Eksi dört a artı iki. Bursa. yedinci sorumuz Bursa oldu arkadaşlar. sekizinci sorumuza baktık hemen. Diyor ki bu eşitliğinde hangisinin kesinlikle sonucuna varılabilir diye sormuş bize. Hmm. Şimdi bir kere ben bu ifadeyi bir açsam tam kare ya. Ne diye yazarım? ikinin birincinin karesi iki üzeri altının karesi iki üzeri on iki. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı ikincinin karesi gelir. Bir düzenleyelim. iki üzeri on iki, şunu anladınız değil mi? iki üzeri altının karesini alınca iki üzeri on iki oldu bu. Hı. Sonra şunun üstünde bir var. birin zaten etkisi yok. Tabanlar aynıysa üstler toplandı. iki üzeri yedi oldu. Artı bir oldu. Bu durumda X dediğim sayı ya on iki ya da yedi. Aynı şekilde y dediğim sayı ya on iki ya da yedi olacak. Şimdi hangisi kesin bulunabilir diye sormuş. Bir kere toplamları kesindir. Yani x'e on iki, y'ye on iki seçsen de toplam aynıdır. Doğru mu? Ondan sonra x'e on iki, y'ye yedi de seçsen hani toplamları her türlü aynı gelecektir. Bu olur. Ama farkları dediğin zaman nega-, hani x'e on iki dediğinde y'ye işte yedi dersen bu ikisini çıkardın mesela ne geldi? beş geldi. Ama x'e eğer sen yedi deyip de diğerine on iki dersen çıkardığında eksi beş geldi. Bu olmaz. Ama bak burada on iki artı yedi de aynı sonucu verir. yedi artı on iki de aynı sonucu verecektir. bir olacak, iki olmayacak. üçe baktım. on iki ile yediyi de çarpsan, yedi ile on ikiyi de çarpsan her türlü aynı çıkacaktır. Cevap da bu da olacak ama bu olmaz. on ikiyi yediye de bölersin. Böyle de yazarsın ama bunlar birbirlerine eşit olmayacaktır. Cevap ne oldu? Kesinlikle bulunabilir olan bir ile üç oldu ve dokuzuncu sorumuza geçtik. Fırat öğretmen yukarıdaki özdeşlikleri tahtaya yazıyor. Tam kare ifadeleri yazmış. Öğrencilerine çözmeleri için şu soruyu bırakıyormuş. Bu sayının şu sayıya oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi bir kere bu ifadeyi görmüş olmanız lazım. Bak. Bu ne? otuz beşin karesi. Bu ne? iki çarpı otuz beş çarpı bir bence gayet. O yüzden ben bu ifadeye şunu diyemez miyim? Bu otuz beş artı birin parantez karesi. Kontrol edelim. otuz beşin karesi otuz beş ile birin çarpımının iki katı yetmiş artı bir. Gayet doğru. O zaman şu ifade yani otuz beş artı birin karesinin neye oranını soruyor? Buna oranını. Bu da aynısı bak. on dokuzun on dokuz eksi birin parantez karesi bu. Nereden bildiniz? on dokuzun karesi. on dokuzda birin çarpımı on dokuz, bir de iki katını aldınız eksi otuz sekiz artı birin karesinden bir geldi. Demek ki bu da on dokuz eksi birin karesi. otuz beş artı bir otuz altı yapar. otuz altı çarpı otuz altı diye yazdım karesi olduğu için. on dokuz eksi bir on sekiz yapar. on sekiz çarpı on sekiz diye yazdım. Bu gitti, bu gitti, iki oldu. Bu gitti, bu gitti, iki oldu. iki çarpı ikiden de cevabımız dört oldu arkadaşlar. Yani Adana. onuncu sorumuza baktığımızda şekildeki tavşan kendisine verilen bir kenar uzunluğu x birim olan kare şeklindeki tavşan mamasının dört köşesinden uzunluğu y birim olan kare şeklindeki kısımları yemiş. Yani normalde şuranın tamamı x, elinde x kare kadar mama var ama şunun bir tane kenarı y ya, y karesini yiyor ve bundan dört tane de yiyor. dört y kare oldu. Bunun çarpanlarına ayrılmış halini soruyor. Bu x kare eksi iki y'nin karesi. O yüzden iki kare farkı olduğu için bir x eksi iki y yazarım. Bir de x artı iki y yazarım. Cevabıma da Bursa derim ve geçerim.
on birinci soruya baktığımızda Necla Hanım aldığı tabloyu odasının tavanında farklı yüksekliklerde tabana paralel olacak şekilde yerleştirildiğinde şekil bir ve ikideki görünümü elde ediyor diyor. Uzunlukların birim cinsleri x de metre falan onu söyle. Birim cinsinden olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi burada bir tablo var, doğru mu? Ben bu tablonun uzunluğuna a diyeyim. O zaman şuradaki sayıların hepsinin toplamı buradaki sayıların hepsinin toplamına eşittir. Sonuçta yerden tavana kadar olan uzunluk değişmez. Toplayalım. iki x kare artı x artı bir eşittir. Bir de a'sı var. Onu da yazalım tabii. Artı a eşittir x kare artı x artı üç x artı beş artı a. Bir kere a ikisinde de var diye sildim. Şimdi düzenleyeceğim burayı. iki x kare artı x artı bir eşittir x kare artı iki x, aman x artı üç x ne yapar? dört x yapar. Artı beş. Hepsini bu tarafta toplayalım şimdi. iki x kareden x kare çıktı. X kare kaldı. Burada x vardı. dört x'i buraya eksi olarak attım. Eksi üç x oldu. Burada bir var. beşi oraya atarsam eksi dört oldu. Eşittir sıfır kaldı. Bir de çarpanlarını ayırırsak x'i buluruz. dörde bir dedim. bire eksi bir artı olacak. Çarpımları eksi olsun. Topladığımda da eksi üç versin. X, x diye de yazayım. X eksi dört ile x artı birin çarpımı sıfır ise x eksi dördü sıfıra eşitlerseniz x ya dört gelir. Bir de x artı biri sıfıra eşitlerseniz x eşittir eksi bir gelir. Uzunluk eksi bir olamayacağına göre kaçtır arkadaşlar? dörttür. O zaman cevabımız da Denizli'dir. Ve son sorumuz hangisi bu ifadenin çarpanlarından biri değildir diye sormuş. Şöyle ben bunu aşağı taşıyayım. X üzeri dört eksi beş x kare artı dört diye çarpanlarını ayırmak için de şöyle desem ne olur? X kare, x kare. Bunu da dörde bir diyelim mi? dörde bir desek çarpım artıysa artı artı ya da eksi eksi olacak. Burasının toplamı eksi ise şöyle yazdım. X kare eksi dört ile x kare eksi bir oldu. Bunlar hala açılır dikkat ederseniz. Çünkü bu dört aslında ikinin karesi. O yüzden x eksi iki, x artı iki diye açılır. Bu birin de aslında üstünde görmediğimiz bir karesi var. Bu da x eksi bir, x artı bir diye açılırsa x eksi bir olur, x artı iki olur, x eksi iki olur, x artı bir olur ama x eksi dört olmaz arkadaşlar. Diyerek testimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.